Herkese merhabalar. Esra'nın Mutfağı kırk iki kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere evde yapabileceğiniz pratik tariflerimden biri olan cezerye tarifiyle geldim. Evde cezerye lokumu yapıyoruz. Hem de çok kolay, çok basit bir şekilde. Gerçek orijinaliyle birebir aynı ama evde daha kolay yapacaksınız. İlk önce dört beş adet büyük havucumuzu rendenin büyük ve küçük taraflarının ikisini birlikte kullanarak havuçlarımızı rendeliyoruz. Neden büyük ve küçük taraflarını kullanıyoruz? İçerisinde hem tane olarak ağza gelsin hem de erisin küçükleri. İkisinin birleşimi olsun diye. Lokumu yerken ağzınıza havuçlar gelmesin diye. İyice hepsini rendeliyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi lokumumuzun şerbetini yapıyoruz. bir su bardağı toz şeker, bir buçuk su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ekledikten sonra çırpma telimizle iyice karıştırıyoruz. Ocağımızın üzerinde kısık ateşte on dakika kaynatıyoruz. Ocağımızın diğer gözüne de tavamızı alıyoruz. Rendelediğimiz havuçları içerisine ekliyoruz. Havuçlara haşlama işlemi yapmıyoruz. Buharda pişmesini sağlıyoruz. Terleteceğiz tavada. İlk önce tavada iyice bir kavuruyoruz. Kavurduktan sonra kapağını kapatıp ocağın altını kısıp terleteceğiz. Bu yaklaşık bir yarım saatinizi alabilir. Ama orijinal bir cezerye lokumu yemek istiyorsanız bunu yapmanız gerekiyor. Kapağını kapatıp terlettik gördüğünüz gibi. Arada bir karıştırmayı unutmayın. Ardından içerisine baharatlarımızı ekliyoruz. Ben yeni bahar kullanmadım. Sadece tarçın kullandım. Bir çay kaşığı tarçın ilave ettim ve tekrardan karıştırdım. Yeni baharın içerisinde karanfil kokusu da olduğu için ben pek kullanmıyorum. Çok ağır geliyor bana. Eğer siz seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şerbetim kaynıyor. Limon falan sıkmıyorum şerbetime. Ocağımın altını kapatıp soğuması için bekletiyorum. Beklerken havuçlarımın içerisine iki yemek kaşığı pekmez ilave ediyorum. Eğer pekmeniz, pekmeziniz az gelirse bir kaşık daha ilave edebilirsiniz. Pekmez cezerye lokumunun tadını veren şeydir.
Burada şerbet yapmamızın nedeni lokum yaptığımız için. Havuç topları yapmıyoruz ki havuçların içerisine şerbet, şeker katarak kavuralım. Gördüğünüz gibi iyice terlettik. Havuçlarımız yumuşadı. Yumuşadıktan sonra içerisine şerbetimizi ekliyoruz. Ve şerbetimizi yavaş yavaş kısık ateşte havuçlar şerbeti eminceye kadar kavuruyoruz. Zaten o sırada şerbetin sulu kıvamıyla da havuçlar daha da pişecek. Gördüğünüz gibi evde ne varsa kuru yemişlerden hepsini içerisine ekledim. Bir de dört beş adet burçak bisküvi. Bisküvi isterseniz eklemeyebilirsiniz. Ben hoşuma gidiyor diye içerisine ekliyorum. Hem bir de böyle e, birbirini tutmasını da sağlıyor o bisküvi. Kuru yemiş olarak üzüm, kuru üzüm, fındık, fıstık, badem hepsini doğrayarak içerisine ekledim. Bir de bisküvi ekledim. Ekledikten sonra iyice içerisindeki suyu bitinceye kadar kavuruyorum. Gördüğünüz gibi kenarlardan daha hala kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyorum ki iyice katılaşsın. Bir kabımın içerisine Hindistan cevizi tozumu alıyorum. Gördüğünüz gibi lokumumun kıvamı çok güzel. İyice sertleşti. Borcamımın içerisine döktüğüm Hindistan cevizlerinin üzerindeki lokumumu yavaşça tahta kaşıkla düzeltiyorum. Düzelttikten sonra hemen üzerine tekrardan Hindistan cevizi döküp elimle düzelteceğim. Düzeltme işlemi burada çok önemli. Misafirlerinize çayın, kahvenin yanında ikram edebileceğiniz güzel bir lokum tarifi. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir tadı var. Evdekiler hazır sandı lokumu. Elimizle kenarlarını da düzelttikten sonra bir spatula ile köşe kısımlarını sivrileştirerek düzeltiyorum. Yarım saat kadar bekleteceğim. İyice kendini tutması için, soğuması için, kalıplaşması için. Buzdolabının aşağı kısmında beklettim. Buzluğa ekle, buzluğa katmayın. Buzlukta donarsa eğer eridiğinde sulanır. Buzluğu asla kullanmayın difrizi. Buzdolabınızın aşağı kısmına katarsanız daha iyi olur. Daha çabuk sertleşmesini sağlarsınız.
İyice düzelttikten sonra dolapta yarım saat beklettim. Evet, bu da beklettikten sonraki hali, gördüğünüz gibi şimdiden cezeryeye benzemiş. Sizce benzemiş mi? Yorumlara yazın. Sizlerin yorumları ve beğenileri benim için çok önemli. Sizler yoruma bir merhaba, merhaba ya da bir emoji bile katsanız bu bizim için böyle küçük hesaplar için çok iyi. Daha çok etkileşim oluyor. Ardından bölüyorum. Böldükten sonra ben o kısmını videoda, videoyu çekemedim. Çünkü böldükten sonra kapış kapış bittiği için lokumlar son halini gösteremedim. Böldükten sonra kenar kısımlarını düzelterek Hindistan cevizine bulayarak isterseniz bir kutuya, bir kavanoza katıp istediğiniz gibi muhafaza edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi içerisi bu şekilde. Şimdiden deneyecek olanlara afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Denerseniz tadını ve lezzetini yorumlara yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın.